Küresel aynalarla ilgili PDF soru çözümümüze başlıyoruz. Birinci sorumuza gidelim bakalım. Evet. Özel ışınlarınız yanınızda olsun soruları dinlerken hatırlamak adına. Hemen bakalım. Ne diyoruz? Şimdi bir ışının bir çukur aynada izlediği yol gösterilmiştir. Odak uzaklığı 15 santim ise D uzaklığı kaç santimdir diyor. Şimdi bakalım. Çukur aynaya gelen bu ışın kendi üzerinden geri dönmüş. Bir ışının kendi üzerinden geri dönmesi için aynaya dik geliyor olması lazım. Yani normal üzerinden geliyor olması lazım. Bir çukur aynada biz normali nereden çiziyorduk? Merkezden çiziyorduk. O halde bu ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa merkezden gelen ışındır. Orası merkezse şöyle ortalarda bir yerde odak olacak. Yani şu uzaklık odak uzaklığı 15 santim. Şu uzaklık odak uzaklığı 15 santim olacak. Demek ki D uzunluğu neymiş? 30 santimetreymiş diyebiliriz. Evet, başka bir soru. Bakalım bu sorumuzda ne diyor? Çukur aynaya gelen I ışını şekildeki yolu izlediğine göre aynanın odak uzaklığı nedir? Şimdi bakıyorum. Önce özel durumlar aklıma gelecek. I ışını 6 santimden geliyor. Toplamda 12 santimden gidiyor. Bir birimden gelip iki birimden gidiyor. Şimdi çukur aynada 1'e 2 özelliği 2 taneydi. Bunları bir hatırlayalım. Birincisi hangisiydi? Eğer ışın F bölü 2'den gelmişse uzantısı aynanın arkasındaki F kadar uzaklıktan gidiyordu. Ya da bir tane daha vardı. O hangisiydi onu hatırlayalım. Eğer gelen ışın 1,5 F'ten gelmişse hop gittiği yer toplam 3F'ti. Şimdi bizim soruda bize verilen hangisine benziyor? Tabii ki buna benziyor. Sanallık durumu yok çünkü aynanın arkasından gitme durumu yok ışının. Demek ki o halde burası 1,5 F ise şu nokta 3F'miş. Yani şu uzaklık 3F uzaklığındaymış. 3 tane F uzaklığı toplamda 12 santimetre ise bu aynanın odak uzaklığı 4 santimdir diyebiliriz. Başka soru. Bakalım ne diyor bu soruda. İşte çukur ayna yine geliyor. Şekildeki yolu izliyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit ve 4 santim olduğuna göre odak uzaklığı nedir? Bakın şimdi yine burada bir birim uzaktan geliyor ki bu 4 santimmiş. 2 birim uzaktan gidiyor. Hemen 1'e 2 oranın olduğu özel durumları yine hatırlayalım. Çukur aynada F bölü 2'den gelmişse aynanın arkasındaki F kadar uzaklıktan gider demiştik. Bir tane daha özel durumumuz vardı. Onu da tekrar hatırlayalım. Neydi? Eğer bu bir ışın çukur aynaya 1,5 F kadar yazamadım. 1,5 F kadar uzaktan geliyorsa 3F kadar uzaktan gider demiştik. Şimdi burada aynanın arkasından gitme durumu var ışın. Yani bir sanallık durumu var. Hangisine benziyor?
Tabii ki de buna benzemiş oluyor. Bu ışın bunun aynısı. Yani şurası F bölü 2'ymiş. Bu uzaklık da F kadar uzaklıkmış. Aynalar arası uzaklık 4 santimdi. Noktalar arası uzaklıklar. Şurası 4 santimdi. O halde odak uzaklığı ne olmuş oldu? İki nokta arasındaki uzaklık 8 santime denk olmuş oldu. Yeni soru. Yine özel ışınlarımızı kullanacağımız bol bol sorular yazdık. Hadi bakalım ne diyormuşuz? Ne demiş burada? I ışını geliyor, gidiyor. Bu sefer tümsek ayna. Şimdi 1'e 2 oranı var. Bu ışın uzantısı bir birimden gelip iki birimden gitmiş. Tümsek aynada 1'e 2 oranı zaten bir tane, başka yok ki. Hangisiydi o, hatırlayalım tümsek aynadaki özel ışınımızı bir nasıl çiziliyordu onu bir hatırlayalım. Demiştik ki tümsek aynaya bir ışın F kadar uzaktan geliyorsa, F kadar uzaktan geliyorsa uzantısı tam da F bölü 2'den geçecek şekilde gidiyordu. İşte bu özel durum bunun aynısı. Yani ben şunu diyebilirim. Şu uzaklık bu aynanın odak uzaklığıdır. Bitti. Direkt 10 santim. Bir tane özel durum var. Başka yok. Geçiyorum bunda. Buna bakalım hemen. Burada ne diyor? Diyor ki bu ışınları vermişiz. Tümsek ayna sistemine gelen ışınlar şekilde gibi yansıyor. Çukur aynanın odak uzaklığı 50 santim. Bunun odak uzaklığı 50 santim. Tümsek aynanın odak uzaklığı 15 santimse D'yi soruyor. Şimdi bakalım. Lütfen bu sorularda, bunu ders anlatırken de konuşmuştuk. Aynalara tek tek bakalım. Yani şu ayna yokmuş gibi düşünüyorum şu anda. Burada yok. Bence burası yokmuş gibi düşünebilirim. Şöyle. Şimdi sadece bu, hatta şu ışını şuradan alalım. Şöyle görelim. Tamam mı? Diyorum ki, bir saniye. Ne yapıyorum? Bizim buradaki ışınımızı çukur aynaya gelen bir paralel ışın nereden gidiyordu? Çukur aynaya paralel gelen ışın odaktan gidiyordu. O halde bu ışının gitmek istediği şu nokta var ya, şurası şu. Tümsek ayna olmasa bu böyle gidecekti. Bu yol bizim ışınımızı odağa götüren yol. Yani ben buradan bir güzel şunu söyleyebilirim. Bu ışının gideceği nokta şu nokta çukur ayna için odak noktasıdır. Odak uzaklığı 50 santimdi. O halde bu uzaklık 50 santimetre diyebilirim. Çünkü çukur ayna paralel gelen ışını odağına yollardı. Şimdi tümsek aynaya bak. Tümsek aynaya bu ışın geliyor. Şimdi çukur aynayı görmenizi istemiyorum. Çukur ayna yok. Burada böyle bir ayna yok. Ne yaptı? Bir tane ışın geliyor. Bir yerden gidiyor artık nereye gidiyorsa ve paralel gidiyor. Şimdi bunu hatırlayalım. Tümsek aynada bir ışının paralel gidiyor olması için odaktan geçiyormuş gibi gelmesi lazım. Yani bu ışının gitmek istediği şu nokta, şurası tümsek aynanın odak noktası. Yani bunların odak noktaları çakışık olmuş. O halde şu uzunlukta tümsek aynanın odak uzaklığı olan 15 santime denk gelir. Aynalar arasındaki uzaklık nedir o zaman? Şurası toplam 50, burası toplam 15 ise D dediğiniz şey 50 eksi 15'ten 35 santim olur. Evet.
Başka bir soruya geçelim. Yine benzer bir soru. Bunlardan da çözeceğiz bol bol. Bakalım yine çukur ayna ve tümsek ayna sistemi varmış. Işın yolu izliyormuş. Noktalar arası uzaklar eşitmiş. Aynanın odak uzaklıkları oranını soruyor. Tamam. Her bir nokta arasını D kadar kabul edelim. Her bir şu uzaklık D kadar olmuş olsun. Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Yine bir ışın geliyor. Lütfen tümsek ayna yokmuş gibi davranalım. Bir ışın biraz kalınlaştırayım hatta şu kalemi. Bir ışın geliyor. 2 birim uzaktan geliyor. Hop bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? 4 birim uzaklığa gidiyor. Şimdi bir daha görelim. Çukur aynaya bir ışın geliyor. Geldiği uzaklık aynaya 2 birim ve gidiyor. Tümsek ayna olmasa böyle gidecekti. Ve 4 birim uzaklıktan gidecekti. O halde şu ışın hangi ışındı bir hatırlayalım onu. Şöyle çizeyim. Çukur aynaya gelen ışın 2'den gelip 4'ten gidiyorsa, yani 1'e 2 oranı varsa 1,5 F'ten gelen 3 F'ten gelir gider. Bu durum var burada. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Şu uzaklık çukur ayna için FC diyelim şuna. Çukur ayna için 1,5 F'tir. Çukur aynanın odak uzaklığının 1,5 katıdır. Şunu söyleyebilirim o halde. 1,5 tane F çukur çukur neye eşitmiş? 2 noktaya eşitmiş. 2D'ye eşit. Şuralara D demiştik ya hani. 2D'ye eşitmiş. O halde şunu da 3F bölü 2D yazayım. Rahat görelim. 2 birimse buradan çukur aynanın odak uzaklığı 3 tanesi eşittir 4. Çukur aynanın odak uzaklığı nedir dersem 4 bölü 3 diyebiliriz. Bunu bulduk. Şimdi diğerine bakalım. Tümsek ayna, çukur aynayla işim yok. Bir ışın geliyordu. Kendi üzerinden değil tabii ki. Bir ışın geliyordu, hop paralel gitti. Yani şimdi tümsek aynaya bir ışın geldi, gelen ışın paralel gitmesi için nereden gitmesi lazım? Odaktan geçiyormuş gibi gelmesi lazım. Bunu biliyoruz. Bu en kolay ışınlarımızdan bir tanesi. Tümsek aynada bir ışının paralel gidiyor olması için gelmeye çalıştığı yer tümsek aynanın odak noktası olmalı. Demek ki şu uzaklık, yani bir tane D uzaklığı tümsek aynamızın odak uzaklığı olmuş olacak. FT eşittir. Buradan direkt bir birim diyebiliriz. O halde FC bölü F tümseği soruyordu. Hemen bakalım. 4 bölü 3 bölü 1'den ne gelir buradan? Direkt 4 bölü 3 diyebiliriz. Şimdi başka soru. Bu soruda ne soruyor bakalım hemen. Bize diyor ki yine aynı sorulardan çukur ayna ve tümsek ayna sisteminde işte izlediği yol gösterilmiştir. Bakalım. Aynaların odak uzaklıklarının oranını bulmuş. Şimdi bir bakalım, yine aynalara tek tek bakacağım. Bir çukur aynamız var. Çukur aynaya bir ışın paralel geliyor. Geldikten sonra çukur aynaya paralel gelen ışın nereden giderdi? Odaktan. O halde tümsek ayna yokmuş gibi düşünürsek paralel gelen ışın hop gittiği yer çukur aynanın odak noktasıdır. Yani şunu söyleyebilirim. Şu uzaklık bizim çukur aynamızın odak uzaklığıdır. Çünkü paralel gelen ışın odaktan gider. Net. Diyeceğim ki çukur aynanın odak uzaklığı toplam 3 birimdir. 3 aralıktır. Şimdi tümsek aynaya bakalım. Çukur ayna yokmuş gibi davranıyoruz bu sefer de. Tümsek aynaya gelen bir ışın kendi üzerinden geri dönmüş. Kendi üzerinden gelen ışının aynaya dik gelmesi lazım. Diklik noktası neresidir? Merkezdir. Çünkü biz normali merkezden çiziyorduk. Merkez uzaklığı da neydi? Odak uzaklığının 2 katıydı. Bu uzaklık tümsek aynanın odak uzaklığının 2 katıdır. O halde tümsek aynanın odak uzaklığı nedir dersen 1 birimdir diyebilirsiniz. Çünkü burası da odak olacak. Bir odak, burası da bir odak. Evet. Oran soruyor. Daha sonra bitmemiş. Oranımızı da bulalım o halde. Hemen FC bölü FT diyorum yine. Yazamadım. 3 bölü 1'den 3 çıkar. Evet. Diğer soruya geçiyorum. Yine çukur ayna sisteminin izlediği yol gösterilmiştir. Yine aynaların odak uzaklıklarının oranını bulacağız. Tek tek bakıyorum bütün aynalara. Şimdi tümsek aynayı görelim. Bir ışın geliyor ve paralel gidiyor. Tümsek aynaya gelen ışının paralel gidiyor olması için bu ışının gelmeye çalıştığı nokta tümsek aynanın odak noktası olmalı. Yani şu uzaklıkta tümsek aynanın odak uzaklığı olmalı. O halde tümsek aynanın odak uzaklığı nedir? Burada 2 birimdir. Bunu bulmuş olduk. Hemen diğerine bakalım. Bu paralel gelen ışın sonra çukur aynaya gidiyor. Çukur aynaya paralel gelen ışın da çukur aynanın odağından gider. Paralel gelen ışın çukur aynada odaktan gider. O halde şunu söyleyebilirim. Bu paralel gelen ışın madem odaktan gidecek, şu noktada çukur aynanın odak noktasıdır. Şu uzaklıkta çukur aynanın odak uzaklığıdır diyebilirim. 3 birim. Yine oran soruyoruz. Oranı sorduğumuza göre FC bölü FT yazayım. Artık hangisini sorarsa 3 bölü 2 diyebiliriz. Yeni bir soru. Şimdi sorumuzda ne diyor? Diyor ki X cisminin görüntüsü X üstünde oluşuyormuş. Çukur aynanın merkezini soruyor. Şimdi bu nokta önce özel bir yerde mi ona bakıyoruz ki artık formüller sistemde olmadığı için özel bir yerde olmak zorunda. Şöyle düşünelim. Asal eksenden uzaklığını çizelim. Şöyle bir cisim olmuş olsun bu. Tamam, asal eksenden uzaklık boy çünkü. Bir birim boyunda bir cismin görüntüsü iki birim boyunda olmuş. Ve bu görüntü gerçek aynanın önünde. Hemen bir birimlik cismin iki birimlik görüntüsü oluyorsa hemen bu kuralları bir hatırlayalım. Kaç tane vardı? F bölü 2'ye koyduğunuz cismin görüntüsü F'te olurdu. İşte cisim, şuraya cisim yazayım. Buraya görüntü diyelim. Bu 1'e 2 oranlarını araştırıyorum. Cisim burada boyu H ise görüntünün boyu burada 2H oluyordu. Diğer özel durumumuz neydi? Cisim 1,5 F'te ise boyu H ise görüntü 3F'tedir, boyu 2H'tır. Şimdi bu durum bu ikisinden birisi.
Ama şurada ne vardı? Sanal olma durumu vardı. Sanal olma durumu vardı ama burada sanal olma durumu yok. Burada görüntü gerçek, aynanın önünde. Demek ki buradaki özel durum. Yani bu cismin olduğu nokta şu nokta 3F noktasıdır. Burası 3F noktasıysa burası 2F'tir. Şurası da F'tir. Merkez zaten 2F'in olduğu yer değil miydi? Yani burası bizim aynamızın merkezi olmuş oldu. O halde merkez hangi noktadadır sorusunun cevabı N noktasındadır diyebiliriz. Ne soruyoruz bakalım. X cisminden çıkan ışınlar önce çukur aynada sonra düzlem aynada yansıyor. Bu sorunun açıkça açıklaması şu olacak. X'ten çıkan ışınlar önce çukur sonra düzlem aynada yansıyor demek. X'in önce çukur aynada görüntüsünü al, sonra bu görüntünün bir de düzlem aynada görüntüsünü al demek. Uzun uzun böyle yazmıyoruz. Genelde bu şekilde ifade ediyoruz bu tarz soruları. Yani benim istediğim şey burada. Sen bu cismin önce bir güzel çukur aynada görüntüsünü al, sonra bu görüntünün bir de düzlem aynada görüntüsünü al demek. Çukur aynada özel bir yerden bakıyorum. Burası odak noktasıysa burası merkezdir. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezdedir, terstir ve asal eksene uzaklığı eşittir. Yani boyları aynıdır. O halde X'in ilk görüntüsü burada. Şimdi düzlem aynadaki görüntüye bakıyorum. Düzlem ayna kolay. Ne yapıyorduk? Simetrisini alıyorduk. Simetri almak demek ne demekti? Dik gidiyorum. Yarım birim geldiysem arkaya da yarım birim gidiyorum. İşte X'in sistemdeki son görüntüsü burada olmuş oldu. Yeni soru. Buna bakalım. Ne diyor? Bu cismin görüntüsünü çiz. Şimdi odak noktasını size verdik. O halde burası merkezdir. Şurası da 3F'tir. Bunları hatırlayalım. Şimdi merkezdeki şunu ayrı bir cisim gibi düşünelim sizinle. Tek başına bir K cismi gibi. Şu kenarı da bir L cismi gibi düşünelim. Şimdi K cisminin nerede? Merkezde. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezdedir, terstir ve boyu eşittir. Yani bir birimlik K cismin görüntüsü de yine bir birim bu. L cismi 3F'te, boyu 2 birim. O halde görüntüsü 1,5 F'te, ters ve boyu yarısı kadar. Yani bir birim olacak. K üssü burada, L üssü burada. K'nın boyu ile görüntünün boyu eşit. L'nin boyu 3F'te olduğu için görüntüsünün boyu 1,5 F'te ve yarısı kadar. Burası 1,5 F. Şurası 1F, burası 1,5 F oldu. Tamam. Şimdi K ile L'yi birleştiriyorum işte. Burası birleştirdim. Ne oldu? Bir de ortasını boyayalım. İşte burası bizim cismimizin görüntüsü olmuş oldu. Şimdi son soru. Burada ne diyor? İşte tümsek ayna önüne cisimleri yerleştirmişim. Bunların görüntülerini soruyorum. Şimdi bir kere boyları da eşit bunların zaten. Bir kere bütün bir bilgimizi hatırlayalım. Tümsek aynadaki bütün cisimlerin görüntüsü muhakkak tepe noktası odak arası. Yani bu üçünün görüntüsü bu arada olacak. Bunu biliyoruz. Ve sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta noktasal oluyordu. Yani bir cisim aynaya doğru yaklaştıkça tümsek aynada görüntüsü aynaya doğru yaklaşır. Peki Boylarını sıralayacağım. Bakın. Tepelerinden bir tane paralel ışın yollayalım. Tümsek aynaya paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde gider. Bunu konuştuk. Ve cisim ne kadar aynaya yakınsa görüntüsü o kadar aynaya yakındır. Çünkü sonsuzdan aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşıyor. Sonsuzdaki yani en uzaktaki zaten odaktaydı. O halde cisim ne kadar yakınsa görüntüsü de o kadar yakındır. Z'nin görüntüsü burada, Y'nin görüntüsü burada ve X'in görüntüsü burada diyebiliriz. O halde boylarını kıyaslarsak en büyük boy Z'nin görüntüsünde, sonra Y'nin görüntüsünde ve sonra da X'in görüntüsünde diyebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.